Yaşayan her canlı gibi bizler de zamanı geldiğinde bu dünya hayatından ayrılacağız. Şu an her kim hayatta ise hayırla da şerle de bir denemenin içinde olduğu, Allahu Teala hangimizin güzel kulluk ve amel işleyeceğini denemek için yaratmıştır. Peki Azrail meleği gelip de canımızı aldığı andan sonra bize ne olduğunu, hangi aşamalardan geçtiğimizi, yani bizi nelerin beklediğini hiç merak ettiniz mi? Bu konuyu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizler için ayrıntılı bir şekilde anlatmıştır. Şimdi ise öldükten sonra neler yaşayacağımıza gelelim. Peygamber Efendimiz bir gün yakınıyla birlikte bir kişinin cenazesine gitmektedir. Kabri açılmaya başlamıştır. Oraya varmışlardır ve kıbleye doğru oturduklarında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam elindeki değneği toprağa vurarak yüzünü gökyüzüne kaldırmış ve şöyle söylemiştir: Kabir azabından Allah'a sığınınız. Ardından da 3 defa Allah'ım kabir azabından sana sığınırım diyerek devam etmiştir. Kuşkusuz Peygamberimizin ölüm ve sonrası hakkında bildiği çok önemli şeyler vardı. İşte o an bildiklerini tek tek anlatmaya başladı. İki farklı üzerinden örnek vermişti. Biri Allah'ın olmasını istediği yolda ilerleyen ve dünya hayatını ona göre yaşayan bir kuldu. Diğeri ise bunların aksi yönde hareket etmiş ve ahirette ona göre mükafatlandırılacak olan kişiydi. Öncelikle iyiliği hak edenler üzerinden verdiği örneğini, yani bu kişiyi siz olarak anlatırsam, mümin ve güzellikleri hak eden siz, bu dünyadaki hayatınızı kaybedeceğiniz o vakit sizin için semadan yüzleri yıldız gibi parlayan beyaz melekler inmeye başlar. Yanlarında getirdikleri bazı şeyler vardır. İlki, dünya üzerinde daha önce hiç duymadığınız güzellikte bir kokudur. Bu kokuyu size sürmek için semadan aşağı indirilirler. Diğeri ise cennet kefenlerinden bir kefendir. Bu melekler semadan aşağıya sizin bulunduğunuz yere indiklerinde gözünüzün görebileceği bir yerde otururlar. Onlardan sonra ruhunuzu bedeninizden ayırmak için ölüm meleği gelir. Şefkatle canınızı almak için yaklaşır ve incitmeden çekip ruhunuzu bedeninizden alır. Ruhunuz bedeninizden ayrıldığı o an yeryüzündeki ve semadaki tüm melekler sizin için dua etmeye başlarlar. Biraz önce sizin için gelmiş olan melekler sizi alıp cennet kefeniyle birlikte o müthiş güzellikteki kokuyu üzerinize sürerler. Ve işte o anda öyle bir olay gerçekleşir ki melekler sizi alır ve yükselmeye başlarsınız. Siz sema katlarına yükseldikçe melekler topluluğuna rastlarsınız. Sizi gören melekler yanınızdaki meleklere sorarlar. Bu güzel ruh kimdir diye. Melekler sizin kim olduğunuzu anlatırlar.
Birinci kat semaya ulaştığınızda sizin için sema kapısının açılması istenir. Kapı açılır ve siz içeriye girersiniz. Artık kapılar açılacak ve tek tek sema kapılarından geçeceksiniz. Her bir semadan ayrılırken oradaki melekler sizi çok güzel uğurlayacaklar. Artık son olarak 7. semaya ulaşacaksınız. Buraya geldiğinizde Allahu Teala sizin için meleklerine şöyle buyurur: Bu kulumun kitabını İlliyyin'de yazın. İlliyin yani iyilerin kitabının bulunduğu makamdır. Allah şimdi bu kulumu yeryüzüne tekrar geri götürün der. Çünkü ben onları orada yarattım ve oraya geri iade edeceğim. Daha sonra kıyamet geldiğinde onları ikinci bir defa oradan çıkartacağım. Ruhunuz 7 kat semada bütün bu olanları şahit ederken cansız bedeniniz toprağın altında olduğu gibi beklemektedir. Başınızda bulunan hoca ise sizin için başınızda 3 defa telkin vermektedir. Allah'ın buyurduğu gibi melekler sizin 7 kat semadan aşağıya dünyaya yani bedeninize geri getirirler. Eğer mezarınızın başında birileri varsa onlar ayrılırken ayakkabılarından gelen sesleri duyarsınız. Artık eşiniz, çocuğunuz ve dostlarınız gitmişlerdir. Yalnız başınıza kaldığınız o vakit başınıza Münker ve Nekir isimli iki melek gelir. Görevlerini yerine getirmek için çok şiddetli bir şekilde bağırarak yanınıza gelirler. Sanıldığının aksine simsiyah iki melektir. Gözleri ise mavidir. Karşınıza geçerek tek tek sormaya başlarlar. Siz imanlı biri olduğunuz için meleklerin sorularına doğru cevaplar veriyorsunuzdur. İlk soru ise şöyledir. Söyle, Rabbin kimdir? Rabbim Allah'tır dersiniz. Dinin nedir diye sorarlar. İslam'dır dersiniz. Peygamberin kimdir? Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam diye cevap verirsiniz. Son olarak çok şiddetli bir sesle amelin nedir diye sorarlar. Allah'ın kitabını okudum ve ona iman ettim ve onu tasdikledim dersiniz. Sorulara doğru cevap vermişsinizdir. Bunun üzerine Allahu Teala kabrinizin genişletilmesini ve size bir cennet yataklarından hazırlanmasını emreder. Kabriniz ise hemen hemen 35 metre kadar genişletilir. Bunun ardından güzel kıyafetli, çok güzel kokulu bir adam gelir yanınıza ve size seni mutlu edecek müjdeler vermeye geldim der. Kabrinizin her yeri güzel kokularla donatılmıştır. Cennetten getirilmiş güzel kıyafetler giydirilir size. Yanınıza gelen adamın yüzündeki iyiliği hemen anlarsınız. İçiniz huzurla dolmuştur. Adam ise ben senin dünyadaki işlemiş olduğun salih amellerinim der. Dünyada yaptıklarından dolayı Allah seni mükafatlandırdı. Ardından kabrin yan tarafında bir kapı açılır. Kapıya yaklaştığınızda dehşeti görürsünüz. Çünkü bu cehenneme açılan bir kapıdır. Hemen ardından adam şöyle der.
Eğer Allah'a isyan etmiş olsaydın, kıyamet günü geldiğinde gideceğin yer orası olacaktı der. Ama Allah orası yerine sana burayı verdi der. Bir başka kapı daha açılır. İşte senin gideceğin yer orası der. Kabrin içinde açılan kapıdan baktığı bu yer cennetin ta kendisidir. Orayı gördüğünde öylesine heyecanlanır ki Allah'ım bir an önce kıyamet kopsun da cennetteki mekanıma kavuşayım diye dua edersin. Sonrasında o kişi sen burada kal diyerek yanınızdan ayrılır. Artık kıyamet günü gelene kadar güzellikler içinde senin için açılmış pencereden cennetin güzelliklerini seyretmeye başlarsın. Bu anlattıklarım size ne kadar güzel gelse de bu yaşananlar herkes için aynı güzellikte olmayabilir. Eğer hayatını kaybeden kişi tüm bu güzellikleri hak etmeyenlerden biri olmuşsa onun yaşayacakları tüylerinizi ürpertecek. Bu dünyada Allahu Teala'nın olmasını istemediği bir kişi örnek alacak olursak, ölüm meleği onun canını almaya geldiğinde ruhu ızdıraplı bir şekilde bedeninden çıkarılır. Semadan aşağıya simsiyah melekler gelir ve gözünün görebildiği bir tarafta otururlar. Yanlarında ise ona giydirmek için cehennemden getirdikleri cehennem ateşinden bir elbise ve üzerine sürmek için daha önce hiç duyulmamış pis bir koku vardır. Ateşten olan bu kıyafeti zorla üzerine giydirirler ve o pis kokuyu üzerine sürerler. Ardından melekler ile semaya yükselmeye başlarlar. Fakat bütün kapılar onun için kapalıdır. Karşılaştıkları melekler ise dönüp bakarlar. Kimdir bu pis kokunun geldiği kişi? Birinci kat semaya ulaştıklarında semanın kapısı açılmaz ve öteye geçemezler. Araf suresi 40. ayette de denildiği gibi ayetlerimizi ayıplayıp da onlara karşı büyüklenenlere hiç şüphe yoktur ki gök kapıları kapalı olacaktır. Onlar deve iğne deliğinden geçmedikçe cennete giremeyecekler. Birinci kat semaya kadar geldiklerinde Allah şöyle der: Bu kulumun kitabını siccinde yerin en alt katmanında yazınız. Şimdi onu yeryüzüne tekrar geri götürün der. Çünkü ben onları orada yarattım ve kıyamet günü geldiğinde onları tekrar oradan çıkaracağım der. Ve adamın ruhu semadan aşağıya savrularak atılır ve şiddetli bir şekilde bedenine geri düşer. Mezarı başındaki yakınları başından ayrılıp onların ayak seslerini duyduktan sonra sıra sorgu meleklerine gelmiştir. Münker ve nekir melekleri şiddetli bir sesle sormaya başlarlar. Rabbin kim diye. Adam kemküm eder ama bir türlü ağzından o cevap çıkamaz ve bilmiyorum der. Dinin ne diye sorarlar. Yine kemküm eder ve bilmiyorum der. Peki peygamberin kim diye sorarlar. O yine kemküm eder. Kimi sorduğunuzu, kimden bahsettiğinizi anlamıyorum der. Melekler bunun üzerine hatırlatarak ona Muhammed der. O da evet hatırladım. İnsanlar onun hakkında anlatırlardı. Ben de onlar gibi söylerdim der. Bunun üzerine Allahu Teala onun için yalan söylemiştir der. Ona cehennem ateşinden bir yatak serin ve kabrinin içini cehennemden esen kavurucu rüzgarlarla doldurun. Sonra onun kabrine cehennemden bir pencere açın ki kıyamet günü geldiğinde nereye gideceğini izlesin der. Ayrıca bir de cenneti gösteren bir pencere açılmıştır. Bu pencereden gördüğü yer ise eğer Allah'a itaat etseydin gidecek yerin burası olacaktı denir.
Daha sonra küçük olan kabir iyice daraltılmıştır. Öylesine daraltılmıştır ki kaburgaları adeta birbirine girer. Bundan sonrası sıkıntılı bir kabir hayatıdır. Sonrasında ise kötü kokulu bir adam gelir yanına ve ona şöyle seslenir: "Ben buraya senin hoşuna gitmeyecek şeyler söylemeye geldim." Ona sen kimsin diye sorar. Yüzünde bir hayır olmadığını fark eder ve adam cevap verir: "Ben senin bu dünyada işlemiş olduğun kötü amelinim." Ardından kör, sağır ve dilsiz bir adam gelir. Elinde çok büyük bir balyoz tutuyordur. O balyozu bir dağın üzerine vursa dağı toprağa çevirir. Sonrasında o balyozla adama vurur ve o darbeyle tüm vücudu toprak olur. Hemen ardından Allahu Teala adamı tekrar eski haline getirir. Adam balyozu tekrar üstüne indirir. İkinci darbeyle adamda öyle bir çığlık yükselir ki bu sesi insanlar ve cinler haricindeki tüm canlılar işitirler. Odasında bulunan pencereden cehennemi gördükçe Allah'a yalvarmaya başlar. Allah'ım kıyamet günü kopmasın da oraya gitmeyeyim der. İşte tüm bunlar Peygamber Efendimiz tarafından bizlere bildirilen ölümden sonra yaşanacaklar. Unutmamalıyız ki tövbe kapısı her zaman açıktır. Ölüm her gün bizi izlemekte.